Evet arkadaşlar, bugün iki vs beş atıyoruz.
Evet yine iki vs beş.
Ahmet'le. Bakalım ne olacak. Şimdi Emirhan var Ahmet.
Tamam. Hop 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 hop. Bizim şey açık gelmiş. Canım çok az.
Geleyim mi?
Şu an gerek yok. Ama canım az.
Şöyle bomba attım bir tane. Ölmedi. iki vs beş dedik, adamlar oynamaya başladı aman koyayım.
Plant and explode the bomb.
Hemen şöyle bir açık rush yapalım.
Çok iyisin onu.
Nerede?
Kapalı bizim değil ya.
Vallahi bu kapalı mı ki?
Kapalı bizim bezliyor o zaman. Aynen kapalı.
Aynen kapalı bizim. Aa gelmiş küçük.
Aldım.
Bomba atamadım helal.
Gladio win.
Güzel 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 güzel. Hadi bak.
Ahmet kapalı rush yapalım bizim bu taktik.
Plant and explode the bomb.
Yapalım gel.
Hemen arkandayım. Bizim adam da geliyor. Sumonu attım.
Diyeceğim. Ha sen smoke. Böyle boş.
Ee, abi açıkta baya baya vurdum.
Helal. Bak oto indim.
Ah be Ahmet.
Gladio win.
Tek ama.
<laughs>
Onu da vuruyordum bu arada, biliyor musun? Az verdi, zarar verdim de.
Aynen.
Plant and explode the bomb.
Tam deseydin.
Ne bileyim ama. Tek atacağım. Şöyle sisimizi attık.
Ee, kapalı da baya baya vurdum.
Kapalı var herhalde. Kapalı tarafını. Açık orta var.
Helal.
Gladio win. Secure the bomb site.
Neyse yemeseydim.
Rush yapacağım hemen.
Üst ya üst. Ben de girdim de. Üstteyim şimdi.
Canı bir ya. Küçük ev. Küçük.
Double kill. Triple kill. Gladio win.
Nasıl? İyi değil mi?
İyi.
Secure the bomb site.
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try.
<laughs> Kafayı sallaşı kırdım.
Keep that in mind, I designed this rhyme to remind myself of a time when I, in spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property, remembering all the times you fought with me.
Şimdi iyi izle nasıl bitireceğim onu.
I'm surprised it got so things aren't the way they were before.
Kapalıdan bizim base.
You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me.
Bizim base dedi bu.
You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart.
Ah be, alacaktım. Elinize sağlık.
What it meant to me will eventually be a memory
Elde sağlık.
yirmi beşe yedi.
of a time when I
<laughs> Sen de on beşe yedi gitmişsin ama. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun.